Sevgili Akrep burçları ve yükselen burcu Akrep olanlar arkadaşlar, AstrOzgu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, videoya geçmeden önce böyle minik bir uyarı yapacağım arkadaşlar. Ricada bulunacağım daha doğrusu. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz de beğen tuşuna basarsanız ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum sizlere. Evet, 18 Haziran tarihinde sabah saat 7.37'de İkizler Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek sevgili akrepler. Yeni ay sizler için finansal alanda olacak aslında. 8. ev konularını aktifleştirecek. Bu da demek oluyor ki belki bu temanın konusu aslında eşten gelen kazanç, sigorta, miras, nafaka, prim, ortak kaynaklar, bankalar, banka kredileri, işte yatırdığımız bu kağıtlar, belki hani yatırımlık bazı kağıtlar almışızdır bunlar. İşte arkadaşlar konu başlıklarınız bunlar. Bu yeni ay aslında kendi içinde güzel bir yeni ay. Sadece Neptün karesi var. Onlarla ilgili uyarı yapacağım. Şimdi bir yatırım yapmak istiyor olabilirsiniz. Epey bir süredir aklınızda olan bir bankadan belki bir kredi çekebilirsiniz. Kredi çekmek isteyebilirsiniz. Bununla ilgili süreci başlatabilirsiniz arkadaşlar. Yeni ayın yöneticisi Merkür de İkizler'de. Bu da zaten evrak, doküman, imzalar, sözleşmeler, anlaşmaları ifade ediyor. Yine sizin bu alanda, yani 8. ev alanınızda. Bununla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Ya da bir mahkemeniz belki de bir sonuçlanma yaşayacak, yaşadı. Bununla ilgili bir kazanç bekliyorsunuz, bir geri dönüş bekliyorsunuz. İşte bununla ilgili de yine bununla ilgili bir takım haberler alabilirsiniz. Veya işte birinden belki de öyle şaşırtıcı bir şekilde, beklemediğiniz bir şekilde birinden bir şey kalmıştır size. Bir uzak akrabanız olabilir, bir miras konusu gündeminizde yer alabilir gibi, ya da bir işten ayrıldığınız tazminatınızı bekliyorsunuz. Bununla ilgili bir haber alabilirsiniz. Burada sadece uyarmam gereken şey arkadaşlar, bu yeni aya Neptün'ün bir karesi olacak. Biz o yüzden bu yeni aya Neptünyen bir yeni ay diyoruz. Yani yanılsamalara, yanlış anlaşılmalara, acaba ben kendimi doğru ifade ettim mi ya da karşımdaki kişi bana kendini doğru ifade ediyor mu? Ben mi yanlış anladım? Acaba o mu yanlış anlatıyor? Veya bunu bilerek mi yapıyor? Veya bir dedikodu, bir fısıltı, sizi yanlış yönlendirebilecek, finansal anlamda özellikle yanlış yönlendirebilecek her şeyi çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sebeple kredi mi çekeceksiniz? Ne bileyim işte bunun faizine, bunun vadesine, işte çekeceğiniz bankaya, belki de size sunduklarına, yani imza atmadan önce mutlaka bu tarz konulara böyle derinlemesine arkadaşlar, yüzeysel bir şekilde değil, derinlemesine çok dikkat ederek ilerlemeniz gerekiyor.
Özellikle bu önümüzdeki 10 gün içerisinde atacağınız her türlü imza, sözleşme, anlaşma neyse yine konuşmalarımıza da elbette ki dikkat etmemiz gerekiyor. Yanlış anlayabiliriz çünkü karşımızdaki kişileri ya da o bize yanlış anlatabilir. Her şeye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yaptığımız yatırımlara çok dikkat edeceğiz. Size özellikle finansal olarak çok uyarmak istiyorum. Birinden bir mesela bir kağıt bir şey duyabilirsiniz. İşte ona yatırım yapmak isteyebilirsiniz ama o duyduğunuz aslında belki de yanlış bir şey duydunuz veya o yanıldı, dolayısıyla siz de yanılıyorsunuz. Bir para kaybı, bir şey yaşanmaması için güzel yatırımlar yapabilirsiniz ama alt metinde mutlaka detaylı ve dikkatli olmanız gereken bir zaman olacak arkadaşlar. Hatta bunu belki de işte böyle Haziran'ın 20'sinden sonra hani belki de yaparsanız bir kare var gökyüzünde, çünkü o hani geçerse de tam manasıyla çok daha doğru kararlar almış olursunuz diye düşünüyorum. Burada özel ilişkileri olanlar, flört hayatında olanlar belki biraz sözlü münakaşalar, tartışmalar yaşayabilir arkadaşlar. Biraz sizi bu hayattan keyif alamıyor hale getirebilir. Bu Neptün'ün karesi biraz bunu da sebebiyet verir. İş ortamında, iş hayatında aslında biraz da böyle kendinizi göstermek istediğiniz, ön plana çıkmak istediğiniz bir zaman dilimi. Ama bu yeni ay sürecinde yönetici pozisyondaki insanlarla veya iş ortamınızda ne bileyim hedeflerinizi koyarken üslubunuza, söylemlerinize de çok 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 dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili akrepler, evet. Bu yeni ayın etkileri bu şekilde. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Umarım yeni ay size güzellikler getirir arkadaşlar.